Evet arkadaşlar, Tahtalas burası. 1 Kasım. Celal abim gene alıç topluyor. Kuşburnu topluyor. E işte buralarda eğleniyoruz. Nasıl gidiyor hayat kardeşim?
Elhamdülillah, çok şükür. Hamdolsun verdiğin nimetlere. Binlerce şükürler olsun.
Nasıl, burayı beğendin mi bak?
Halimize çok şükür.
Yani böyle bahar mevsiminde, güz mevsiminde böyle hiç görmemiştim ya. Daha bu gazeller dökülmüş.
Müsaade edersen kardeşim abdest alayım, ikindi namazımı kılayım.
Kıl kardeşim, tamam. Allah kabul etsin.